Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Keyifler yerindedir inşallah. Benim keyfim yine pek yerinde değil. Yine aldığım luzların ardından win almak ümidiyle bir maça daha girdim. Bir tane de minyon kaybettik. Harika. Karşımıza da bu lavuk çar var. Oynar mıyız? Oynarız herhalde. Bu ne yapıyor? Harika. Alpa Jungle mı? Harika. Vallahi uykum var. Bu maçı ne olursa olsun açacağım. Ya 0-10'da oynasak atar geçeriz. Yapacak pek de bir şey yok. Zaten 0-10'da oynamayız. Takımdakilerden bize kalmaz. Onlar oynar çünkü. Evet, az önce 0-5 bir maymun vardı takımda. Adamın nicki de şırdancınızdı. Böyle tipler varken maalesef ki bize kalmıyor bronz oynama sırası. Sağ olsunlar bize bırakmıyorlar arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım iyisiniz. Keyifler yerindedir. Evet, evet. Çok, çok iyi. Çok iyi, evet, çok iyi. Şöyle midi itelim. Oradan hiçbir cacık çıkmaz çünkü. Fanny gelebilir mi de. Geri çıkalım. Şuradan azıcık adamı dürtsem. Yak. İzin vermeyecek. Kitap bitirene kadar birazcık sakin oynayalım. Ondan sonra biraz daha düzgün oynayabiliriz. Çünkü mana bitiyor. Mana dayanmıyor. Anca middeki farm almaya yarıyor. Şimdi midi iterim. 4 olamayacağım muhtemelen. Az kalır. Bundan sonra bir kaplumbağa alırız. Tabii Alpa smite atabilirse Yamtar kardeşim. Bu arada arkadaşlar çekiliş var. Yani bilmeyen var mı? Vardır illaki, yeni gelen vardır. Çekilişimiz var. Açıklamadaki OnstaShop linkinden şu an ekrana koyuyorumdur ben. Linke tıklıyorsunuz. Oradan bir giriş yapmanız, kayıt olmanız gerekiyor. Benim linkimden kayıt olursanız çok çok sevinirim. Zaten ben koymuşumdur oraya. Orada bir benim ismimin yazması gerekiyor üstte. Yani o yazarsa çok daha iyi olur. Teşekkürler şimdiden. Çıktım hemen buradan. Ondan sonra benim profile giriyorsunuz. Orada çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmında zaten direkt çekiliş gözüküyor. Yapmanız gereken bazı şeyler var. Bazı lavuklar var, tamam mı? Bazı dingiller. Yani çekiliş kuralları var. Diyor ki mesela işte YouTube'dan abone ol, TikTok'tan, Instagram'dan takip et falan diyor. Bazı lavuklar yapmıyor bunları. Hani giriyor, takip etmeden, abone olmadan çıkıyor. Böyle yapanlar var. Biliyorum kardeşim. İlla ki yapıyorsunuz. Evet, sen de yapıyorsun. Şu an bunu duyuyorsun ama sen de yapıyorsun. İnşallah sana çıkmaz. <laughs> Çıkarsa da inşallah böyle hiç oynamadığın, en istemediğin bir kostüm falan çıkar da boşa gider yani. İnşallah böyle. Ne olur yani bir abone olsan. Zor mu? Ha? Zor mu yani?
Zor değil. Yani yapabilirsin bence. Ama yapmıyorsun. Lavukluk yapma. Tamam. Abone ol, takip et. Bir şeyler yap yani. Teşekkürler şimdi yapanlardan. Eyvallah. Yapmayana teşekkür yok. Mid kuleye de bir tutalım be kardeşim ya. Bir sal ta git, tamam. Ne kadar farm attı? 2500'e 2100. Biz 2 kill aldık. Yani lane'leri öne geçirdik. Öyle bir avantajımız var. Saflaştırım var. Ultim yok. Azıcık geride takılayım. Evet, 3-4 saniye civarı. Tamam. Bota doğru bir koşayım hemen. Ölme kral. Bu arada sırayla oynuyoruz istek kahramanları. Kestiler mi? Kestiler. Sırayla oynuyoruz istek kahramanları. Bir Angela nöbeti tutmaya başladınız. Tutmayın. Ben size söylüyorum. Bir arkadaş var Karina Karina diyor. Karina da oynamam ya. Daha böyle oynadığım çarlardan söyleyebilirsiniz yani. Karina değil mesela oynadığım çar. Karina söylemeyin bence. Onun haricinde başka ne vardı? Angela var. Claude var. Ulti gerek. Aa ulti lan oğlum gerek kalmamıştı ya. Neyse. Tamam. Şu adam base'i bozamadık. Bu adam mid'e uçabilir. İpleri birazcık hızlı atıyor oynayışından anladım. Bir de direkt uçabilir. Bak gelmiş bile zaten. Yani dikkatli olmak lazım. Arkaya geldi. Yanlış. Öldü. Kral ultim var. Şöyle bir slow atsam sana aslında hiç fena olmaz. Gel ya gir. Aha, giremezmişim kanka dur. Tam diyordum birebir girerim, giremezmişim. Safımız gitti, ultimiz gitti. Gerçekten boş yere gitti. Yapacak pek de bir şey yok. Mide vurayım ya. Gerçi Fanny uçar mide. Ha, Fanny redde. Aldım burayı. Şu an fight'a gitmektense mide açmak daha mantıklı. Hiç gerek yok. Zaten öldüler. Ben olsam da kaybedeceklerdi. İyi yapmışız Word. Mid mi? Ben olsam da kaybedecektin orayı. Şu an ben diyor muyum mesela Dyrroth neredesin diye. Bak adam arkadan kesti. Ben de oyaladım. Çıkma şansım yoktu çünkü. Birebir olmuş oldu. Artı mid kuleyi açtık. Word yani. Bolu Bey'i. Bolu Bey'i midi tutsaydın ya. Lavuk ya. Tipe bak şunu. Tamam midi tutun tutun. Vurun şuraya.
Bu arada neredeyse her gün <clears throat> neredeyse her gün Onsa Shop'ta alışveriş yapanlar oluyor, kaydolanlar oluyor. Teşekkürler. Herhangi bir sıkıntınız olursa bana mesaj atabilirsiniz. Ben yardımcı olurum sizlere. Şöyle burayı bir alalım. Şuna da bir slow atalım. Geri çıkalım. Ya bu Layla'nın eskiden ulti atınca 5 siteyi direkt doluyordu. Keşke geri getirseler. Şimdi dolmuyor ya. Ne oldu la? Öldük. Onu kesseydim bari. 1-4 ADC'miz var. Az önce yine denedim. Layla'yı oynadım. Yine düzgün oynadım. Takımda 0-5 ADC vardı. Rakipte Melisa vardı. Başka ne vardı? 0-5-0 maymun vardı. 1-4 jungle mı vardı? Bir şey vardı ya. Ama yine berbattı takım yani. Şimdi yine berbat. Şimdi yine ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu da atacağım. Kaybetsek de atacağım. Zaten atıyorum. <laughs> Zaten kazandığımız maç yok. Ya bir de ben dünkü videoda çok fazla hakaret etmişim adamlara. Niye adamlara böyle böyle diyorsun işte. Birazcık şey yapmışsınız bana yani. Niye adamlara bu kadar şey yapıyorsun? Kötü oynayamazlar mı falan. Ama bu kötü oynamak değil. Bu kötü oynamak değil ya. Bir insan bu lige çıkıyorsa, bir insan sıralı giriyorsa düzgün bir kahraman almak zorunda. Yani Layla ile jungle yapıyor musun rank girip? Yapmıyorsun değil mi? Niye? Olmaz. Veya ne bileyim bilmediğin bir kahraman alıyor musun? Alma. Alma çünkü olmaz. Çünkü iş yapamaz. Ben niye önde kalıyorum sürekli ya? Araba yüzünden hep. Tamam ölen öldü çıkın. Daha nereye giriyorsun oğlum? Fight bitti. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bitti. Yenildik zaten. Fight'ı kaybettik zaten. Niye 2v5 mi atacaksınız anlamadım ki. Araba yüzünden önde kaldık orada. Araba arkaya çarpıyor ya. Geri gidemiyoruz. Önde kalıyoruz. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Ne olsun süper minyon bile vermeyiz. Sadece kule patlaması gider. Tutarız yani daha maçı. Yani demem o ki insanın bir şeyi olur. Mesela XP kaldı. XP'de şu çarı oynarım der. Veya ne bileyim mid kaldı. Mid'de şunu oynarım der. Mesela nedir mid'deki garanti kahraman? Benim için, kendim için söylüyorum. Cecilion benim için garanti bir kahramandır. Yani geri bile düşsen iş yaparsın gibi bir kahraman benim için. Veya XP'de nedir? Lucas, Phoveus, Lapu, Belerick. Garanti bir kahramandır benim gözümde. Yani bir şeyler yaparsın. Geri bile düşsen o kahramanlarla bir şeyler yaparsın yani.
Benim düşüncem, benim görüşüm bu. ADC zaten söylemiyorum. ADC her türlü oynarız. Onun haricinde ne kaldı? Tank var. Tankım hiç yok. Tankım gerçekten hiç yok ama ille tank alacaksam Akai alırım veya Belerick alırım veya Chip alırım. Akai ile ne bileyim rakip atladığında bizim takımdakileri ulti basıp bozarım veya ne bileyim önde kaldıysam ulti basıp uzaklaştırırım onları, ölmem tarzında şeyler yapabilirim. Tigreal'dir, Franco'dur, Johnson'dır, bunlar tamamen kumar kahramanlar arkadaşlar. Oynamayın yani. Bırakın bilen oynasın. Tamam, güzel oynayan var ama kumar kahraman yani. O kadar da şey değil, maç kazandıran kahraman olduğunu sanmıyorum yani ben. Ya o yüzden gerek yok. Buna da öldük. Toplayın bari şurayı da. Lord alamasınlar. O yüzden kumar kahramanlar oynamayın. Jungle'da mesela Hayabusa kimileri için garanti kahramandır ama benim için değil. Ya ben Hayabusa aldığım zaman şey diyemiyorum. Ya elimde Hayabusa var, ben her türlü oynarım diyemiyorum. Ama kimileri der. Adam suikastçı oynar paso, Hayabusa olduğu zaman elinde bir güvenir kendine. Her türlü üstünlük kurarım der, her türlü oynarım der. Geri düşsem bile oynarım der. Ben bunu diyemiyorum. Benim de ne bileyim Nolan böyle hoşuma gidiyor. Nolan'ı güzel oynuyorum. Hızlı oynuyorum. Ne bileyim Bane falan oynanabilir. Yani garanti kahraman olarak Bane oynanabilir. İyi bari aldık bunu. Bane'in de AD Bane'in de çok güzel hasarı var. Savunmayı güzel yapıyor kule altı. Yani böyle kendinize kahramanlar belirleyerek daha güzel oynayabilirsiniz. Daha iyi yerlere çıkabilirsiniz. 0-7 Argus oynamazsınız. 0-5-0 maymun oynamazsınız. Adam maymun alıyor, full AD kasıyor. Onda kasamıyor. Yani adam bunun içinden geçiyor, bitiyor oyun zaten. Bak yardım etti bana. Ne oldu? Kötü mü oldu? Bak kurtardı beni. Birebir çıkmış olduk buradan. Tamam. Şurayı iteyim. Kral kesemiyorsun. Niye zorluyorsun ki hala? Yani kesemiyorsun ama hala <laughs> zorluyorsun. Ya anlamadım ki, sen de bir garipsin. Ne bileyim midde ne oynarım mesela? Mesela midde Lunox oynamak da bir risk. Yani kasılamazsan hasar vuramıyorsun. Lunox tamam güzel bir kahraman. Ben de oynuyorum. 1200-1300 maçım var Lunox. Ama Vexana şu an daha işlevli. Aurora şu an daha işlevli.
Neden? Abi Vexana'nın lane tutabilme özelliği var. Alan hasarı var. Alan stun'ı var. İki tane stun'ı var. Adamı bir stun'a koydu mu daha çıkartmıyor yani. 3-4 saniye adam stun'da kalıyor. Onun haricinde W'yi bir vuruyorsun, patlama hasarı falan oluyor. Etrafa patlıyor. Ne bileyim, oyunu uzatabilirsin, tutabilirsin. Aurora aynı şekilde. Ne bileyim, Layli'yi aynı şekilde saf ulti bastığın zaman yine satma ihtimalin biraz da olsa ortadan kalkmış oluyor. Nana bile garanti bir çar benim için. Bak bu kahramanları kendim adına söylüyorum. Benim için bunlar. Benim düşüncem. Benim oynadığım şekil. Nana bile pasifi sayesinde bir hayatta tutuyor insanı yani. Ya bir diyorsun ki ya pasifim var. Diyorsun yani. Pasifim var diyorsun. Daha var diyor. Daha hayattayım hala diyorsun. Bir güven veriyor sana yani. Uzaktan uzaktan menzil koruyarak oynuyorsun yani. Ama Xavier bana güven vermiyor. Xavier kahraman tamamen risk, satış bir kahraman gibi geliyor bana. Yani kişiden kişiye değişir. Benim için bu böyle. Yani hepiniz böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Her oyuncunun. Kestim bu beni. Dyrroth tut burayı ya. Melisa ile beraber. Her oyuncunun bir şeyler yapması gerekiyor. Baksana 1-7 oynuyor. 0-7 oynuyor. Ultiyi niye bastın ki mesela? Demem bu arkadaşlar yani. Takıma gelenler bu şekilde. ADC çok kötü. Rakibe gelseydi Melisa oynardı. Bize gelince oynamıyor maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Bu adamlara hakaret edince de ben suçlu oluyorum. Ne yapayım? Tamam, elinize sağlık kardeşim. Kötü oynayabilirsiniz. Elbette ki olabilir. Sıkıntı yok. Ben MVP de alırım. Altını da alırım. Gerekirse maç oynarım. Hiç problem yok. Siz yeter ki bronz alın lan. Allah'ınıza kurban lan. Siz yeter ki bronz alın. Yeter ki 1-8 oyna. Karşıya gelseler Allah olurlar. Peygamber gibi. Tövbe estağfurullah ya. Karşıya gelseler deli gibi oyun oynarlar. Bize gelince hiçbir şey yapmazlar böyle. Bronz oynarlar. 1-8 oynarlar. Böyle. Maalesef ki böyle. Ne yapayım? Daha gireyim mi gecenin 12'sine? Yarın işe gideceğiz daha. Niye maç deneyeyim ki? Bugünlük bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.